Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Haritada Kaybolmak adlı kitabı tanıtacağım. Kitabı yazan kişi Vladimir Tumanov. Ben bunun daha önce Kraliçeyi Kurtarmak kitabını çekmiştim. Haritada Kaybolmak çok güzel bir kitap arkadaşlar. Size tabii ki tavsiye ediyorum. Türkçesinde Mine Kazımoğlu, resimleyen Sadi Güran. Gün Işığı kitaplığındanmış. 166. baskı. Gayet güzel bir kitap arkadaşlar. Size okumanızı tavsiye ederim.
Burası harika görünüyor.
Evet, çok eğlenceli.
Hadi devam edelim.
Devam edelim çocuklar.
Bu kitapta Francis ve Chris diye iki kardeş var. Chris daha büyük. Bir yaş daha büyük kardeşinden. Bunlar işte bir gün kitap okumaya dışarı kütüphaneye gidiyorlar. Kütüphaneden geri eve dönerken yağmura yakalandıklarını iddia ediyorlar. Bir şeker dükkanına giriyorlar. O dükkanda böyle Francis şekerler görüyor. Şekerlerin hepsini gömüyor midesine. Ondan sonra Chris yeter diyor. O da birkaç tane atıyor ağzına ama arada bir o da şey yapmıyor değil. Sonra karınlarına bir ağrı geliyor. Çünkü aç karnına yerlerse tabii ki ağrılarına geliyor. Bu gerçek hayatta olan bir şey yani. Sonra dükkanın sahibi geliyor içeriden. Ona bir para fırlatıp hemen kaçıyorlar. Ama orada bir şey gözlerine çarpıyor. Böyle figürler. Böyle uzun sakallı böyle. Büyük uzun boylu. İşte böyle ağlayan, papağanlı birkaç kişi görüyorlar. 4 tane figür. Bu figürler çok böyle çok iyi oyulmuş figürler. Bunlar hemen çıkıp kaçıyorlar evlerine. Sonra otobüs kaçıyorlar tabii. Otobüse binip evlerine gidiyorlar. Evlerine gittiklerinde çok böyle kendini büyümüş hissediyorlar. Ondan sonra yemek yiyorlar. Yemekte çok yiyemiyorlar. İştahları hiç yok. Sonra annesi onlara ilaç içiriyor, yatırıyor. Ateşlerini ölçüyor. Sonra sabahleyin kalktıklarında bir kalkıyorlar böyle. Aa, ayı gibi her şeyi yemek istiyorlar. Annesi ateşlerini ölçüyor. Ateşleri çok güzel. Sonra sabah kahvaltısında pastırma, yumurta, haşlanmış yumurta, kırılmış yumurta, soğan, sosis, salam her şeyden istiyorlar. Sonra annesi diyor ki ne bu kadar yerseniz benim gibi obezite olacaksınız diyor. Sonra eve giderken Chris'in ayakkabısı çok sıkıyor. Francis'in de pantolonunun düğmesi çok sıkıyor. Okula gittiklerinde bir anda Francis'in ayakkabısı o yanda taşta fırlayıp arkadaşının kafasına gidiyor. Hoca çok kızıyor. Müdürle tatsız bir konuşma yaşıyor. Francis, Chris'te de aynı şey geçerli. Onda düğme fırlıyor böyle.
Tam da arkadaşının 12'den kafasına. Çok güzel oluyor. Bomba gibi, mükemmel. Sonra bunlar okuldan çıkıp evlerine döndüklerinde ikisinin de ayakkabıları çok sıkmaya başlıyor. Sonraki gün ona annesi ve babası çok güzel kıyafetler alıyorlar ama aynı şey gene oluyor. Gene ayakkabı fırlıyor, düğmeler uçuşuyor. Sonra bunlar annesi doktora götürüyor. İşte çok fazla şeker yemeden falan filan olabilir diyor. Bunlar evet anne biraz yedik diyor. Sonra çocuklar biz anne dışarı çıkalım diyorlar. Evet o dükkana gidiyorlar gene. Biz nasıl kurtuluruz diyorlar dükkanındaki sahip adama. Adam da diyor ki işte çok yemişsiniz zaten diyor. Başından beri belliydi zaten. Sonra onlara toprak, ateş, su, hava. Toprak, ateş, su, hava. Bu dört element tam birini sunuyor. Onlara sunuyor yani. Siz seçin diyor. Bizimkiler diyor ki su olsa yüzeriz, eğlencelidir. Ama boğulma ihtimalimiz var. Ateş olsa çok güzel sosisleri, salamları pişiririz ama yanarız diyorlar. Hava olsa bizi çok güzel, bizi serinletir ama fazla olursa bizi uçurabilir diyorlar. Toprak olursa düşünüyorlar. Kara ne güzel yer toprak, bize bir şey olmaz diyorlar. Toprağa toprak elementini seçiyorlar. Sonra onlara yani bir şey veriyor böyle. Bir nasıl desem bir harita veriyor. Sonra diyor ki bu olan biteni anlatıyor onlara. Diyor ki işte siz her gün bir yaş yaşlanacaksınız. Buradaki 10 bilmeceyi çözerseniz yaşınız eskiye dönecek. Eğer her yanlışınızda yaşınız 10 katı artacak diyor. Bunlar çok korkuyorlar. Başından beri düğmelerin fırlaması, ayakkabıların fırlaması, uçması bundanmış demek ki meğer. Ama bunu kimseye anlatamazlar. Eve gittiklerinde ellerinde bir ton ansiklopediyle geliyor, giriyorlar eve. Annesi babası diyor ki ne yapıyorsunuz, bunlar ne? Ne yapacaksınız siz, tarihçi mi fizikçi mi olacaksınız diyor. Tam tutturamadım ama neyse olsun. Salladım birazcık kafadan. Sonra onlar odalarına girişiyorlar. Annesi söyleyemeyiz deyip odalarına giriyorlar. Bilmeceyi açıyorlar, okuyorlar. Sonra bilmecenin cevabını söylüyorlar. Haritaya dokunuyorlar böyle. Su çıkıyor böyle bir yerlerden. Çok biliyorlar bilmecenin cevabını. Bunlar böyle yavaş yavaş çöze çöze 20, 30, 40 yaşlarına geliyorlar. Bir gün yine dışarı çıkıyorlar. Dışarıdan eve geldiklerinde birden ne görsünler? Ev darma duman. Eve hırsız girmiş diye düşünüyorlar. Tabii annesi babası da işte. Bütün kitap 5-6 90 günde falan gerçekleşiyor ama bir günde gibi anlatıyor yani. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Sonra bunlar dışarıda bir, daha doğrusu bunları takip eden bir adam, gazeteci var. Wrangel adında birisi. Bunu takip ettikleri için evden, pencerelerden de onları izliyor. Haritalarca bir şey yaptıklarını, çok yaşlı göründüklerini ama onun daha çocuk olduğunu fark ediyor. Sonra evin kapısını tıklatıyorlar. Olan biteni anladığını söylüyorlar. Çocuklar öyle bir şey yok diyorlar ama Adam anlıyor tabii ki. Sonra onlara diyor ki ben sizi yayınımda sunayım falan diyor böyle.
Reytingler iyi ama yeterli değil. Gelecek hafta için daha agresif olmalıyız.
Anladım. Yeni slotu kullanacağız.
Veriler de bunu destekliyor.
Gelin benimle, gelin benimle diyor böyle. Onlar kaçıyorlar. Böyle sarı kamyondan o kamyona, o kamyondan o kamyona falan. Sonra böyle bir daha tepeye kadar çıkıyorlar. Tabii onların da balıkçılar kulübesinin o bölgeye yani böyle denizin olduğu bir yer. Ama dağlık bir yer. Nasıl olduğunu tam ben de anlamadım ama dağın ortasında deniz gibi düşünebiliriz. Yani düşünebiliriz. Siz anladınız benim ne söylemeye çalıştığımı şu an. Sonra bunlar kaçıyorlar tabii. İyice devam, devam, devam. Orada benzinlik görüyorlar. Sonra iniyorlar arabadan. Pardon, arabadan otobüsten iniyorlar. Sonra gidiyorlar oraya. Babasını arıyor. Baba biz gelemeyeceğiz galiba ve siz eve gittiğinizde ev çok dağınık. Bip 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 diye kapanıyor. Babası da onu geri arayamıyor. Çünkü şey düşünüyor. Francis hemen kapatmasının sebebi arkadan bir öksürük sesi geliyor. O Wrangel'in olabilir diyor. Wrangel o gazeteci. O Wrangel adamlar Ted'le Ned. Böyle iri yarı kel kafalı adamlar. Sonra bu adam yani bizim çocuklar kaçıyorlar. Adam diyelim yani adam 30-40 yaşında kişiler. Yetişkinler kaçıyorlar. Şimdi birini görüyorlar böyle. Birine benzetiyorlar. Kendi balıkçılar kulübelerinin kendilerinin. Orada kulübeden çıktıklarında birini görüyorlar böyle. Orada yemek yiyip içiyorlar. Böyle erzak dolu her şey var. Su, mu, içecek, yemek, yiyecek, et, pastırma, sosis, salam her şey var. Pişirip yiyorlar onları. Sonra sonraki gün çıkacakları zaman şeyi görüyorlar. Bir tane adam. O figürlerden ama. Figürlerden bir adam. Sonra bu adama kim olduğunu böyle sevdirmeye çalışıyorlar. Böyle bakıyorlar bakıyorlar. Hah diyorlar, bu oradaki hırçın Marvin olması gerekiyor diyorlar. Çünkü o tahtaya oyma hikayelerinin altında isimleri de yazıyor. Düşünüyorlar, düşünüyorlar. Aa bu hırçın Marvin diyorlar. Nasıl gerçek diyorlar. Böyle çok şaşırıyorlar tabii ki. O hırçın Marvin onları evine götürüyor. Ted'lerin onları kovaladığını biliyor. Her şeyden haberi var. Sonra evden onu şey yaparken bir gün o gidiyor. Tabii bizimkiler de 90 yaşlarına vardılar desek yeridir yani. Böyle kapıyı birileri böyle tekmeliyor. Ted diyor ki ya onu açmadığımız yer, ev girmediğimiz yer kalmadı diyorlar. Daha burada mı çıkacaklar diyorlar. Bu normal bir ev. Ama girdiklerini birine görsünler. Bizimkiler. Chris ve Francis. Onları tutup sürükleyip götürüyorlar. Evi yıkıyorlar. İçeride ansiklopedi falan filan kalıyor. Sonra bunları minibüse bindiriyorlar. Minibüsle kaçırıyorlar. Kaçırırken yolda duruyorlar. Bir kamyoncu böyle durduruyor onları. Sonra kamyoncuya bakıyorlar dikkatli dikkatli. Allah Allah, bu kim olabilir?
Düşünüyorlar, düşünüyorlar. Düşünüyorlar. Aa diyorlar, bu oyma hikayelerden Mutlu Joel. <laughs> Büyük, iri yarı kaslı bir adam. Sonra o yandan onların olduğu yere bir kutu fırlatıyor. Tabii çünkü o da her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor oradaki figürler. Sonra gidiyorlar arabayla gidiyorlar ya, durduruyor işte o Mutlu Joel. Sonra Mutlu Joel diyor ki ben kamyonumu geri çekeceğim diyor. Bana yardım ediyor. Ted of diyor o pislik nefesiyle. Sonra gidiyor yardım ediyor. Mutlu Joel de onlara bir kutu atıyor böyle. İçinde tuşa bastığınız anda bom. Akıllarına sahte bomba. Akıllarına fikir geliyor, yolda giderken camı <laughs> böyle yapıyorlar. Camı açıyorlar. Bombayı tuşa basıp atıyorlar aşağı. Tuşa basıyorlar. O patlıyor böyle. Ama ses çıkarıyor. Böyle teker bir sarsılıyor. Böyle bir oynuyor. Sonra duruyorlar. Teker patlamış olabilir diyor Ted. İnip bakarken Ted de iniyor, Ned de iniyor. Ben diğer tekere bakayım diyor. İkisi de farklı tekerlere bakıyorlar. O sırada Francis annesinden aldığı sürücü eğitimiyle direksiyona atlayıp vum, basıyor, kaçıyor hemen. Sonra o arkadakileri de egzoz dumanının altında bırakıyor. Sonra şehre giriyorlar. Böyle ya, şehirde de tanımadıkları yerler. Çok susamışlar, yaşlılar. 80-90 yaşındalar. Sonra gidiyorlar şeye, bir tane konak. Çok büyük bir konak yani, malikane. Sonra konağa girdiklerinde su içmek için belki bize su verirler diyor. Gittiklerinde bir de ne görsünler? Böyle bakıyorlar, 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 bakıyorlar. Aha diyorlar. Bu figürlerdeki sulu göz Teresa değil mi diyorlar. Sonra o sulu göz Teresa'nın bir de papağanı var. Papağanı da başucunda. Sonra bu onun malikanesi. Hemen geçin geçin kalabilirsiniz burada diyor sulu göz Teresa. Sonra girdiklerinde bir de ne görsünler? Sofralar böyle şahane donatılmış. Böyle odaya yukarı kata çıkıyorlar. Bin bir farklı oda. Sonra kendilerine bir oda seçiyorlar. Yatıyorlar böyle saç tıraşı yapacaklar. Orada tıraş makineleri falan görüyorlar, böyle yapıyorlar kendilerine, rahatlıyorlar iyice. Sonra işte böyle yemekhaneye iniyorlar falan. Orada gene bilmece çözmeye devam ediyorlar. Birkaç bilmeceleri falan kaldı. Son bilmeceye geldiler yani. Sonra işte Chris diyor ki bu yemekler nereden geliyor? Hep pis pis yemekler. Yanında yemek kalıntıları var. Sonra gidiyor böyle şeye bakıyor. Yemekhaneye. Bir de ne görsün? Hep pis pis yıkanmamış şeyler. Onlar ama bir yemek konulduğunu görmüyor.
O yüzden ya bir umut çıkmaz, bir şeyi bir yıkıyorlardır illaki diyor. Yemeğin şeydir diyor. Yerine geçiyor, bilmeceyi çözmeye çalışıyorlar. Son bilmecesi tabii ki Chris göremiyor çünkü daha büyük. 98 yaşında. Böyle gözleri artık görmemeye, kulakları duymamaya başlıyor. Çünkü onun büyük babası ve büyük annesi de onların yaşında şu an. Aynı yaşlar normalde ama aralarında 80 yaş var normalde. Onların da kulaklarındaki değişik cihaz duymak için o şeyden kapıya vuruluyor. Olmadık bir zamanda kapı vuruluyor. Chris açıyor kapıyı, bir de görsün şey, kulak duyma aleti. İşitme cihazı galiba, ben tam bilmiyorum. Onu alıyor hemen açıyor, takıyor böyle cız cız ayarlıyor böyle, ayarlamaya çalışıyor böyle. Ayarlayamıyor tabii ama sonunda böyle kardeşinin yardımıyla ayarlıyorlar. Duymaya başlıyor. Gözleri görmüyor, gözlük takıyor böyle az çok bulanık bulanık böyle görüyor. Son bilmeceye geçiyorlar. Abi ben bilmeceyi nasıl çözeceğim? Hint Okyanusu, Büyük Okyanus, Atlantik Okyanusu, bunlar alakasında şeyler yapıyorlar. Denizlerle alakalı daha çok çünkü. Deniz sahilleri, koy daha çok koylarda geçen bir. Sonra bunu buluyorlar. Sonra bir anda bulduklarını böyle bir anda kemiklerine bir titreme hissediyor ikisi de. Son 10. bilmeceyi çözdüler. Sonra odalarına çıkıyor, yatıyorlar. Sabah kalkıyorlar böyle genç bir çocuk gibi. Gerçekten esnedim ya. <laughs> Sonra işte bir bakıyorlar kemiklerine, dokularına. Çocuk dokusu. Damarları görünmüyor artık. Dışarıda belli değil. Çok mutlu oluyorlar. Birbirlerine böyle hiç sarılmadıkları gibi kucak kucak sarılıyorlar birbirlerine. Sonra hemen arabaya binip evlerine gidiyorlar. Evlerine gittiklerinde de annesini ve babasını göremiyorlar. Orada annesi babası geliyor sonra. Sonra kapı çalıyor. İçeri Ted, Ned, Wrangel giriyor. Sonra yanında ansiklopedi de var bu arada. Wrangel diyor ki bana o haritayı verin diyor. O haritada bir gizem var diyor. Onu yeni fark etmiş akılsız. Sonra gidip getiriyor. Çünkü işleri bitti artık. Wrangel fırlatıyor suratına böyle. Sonra eline aldığı anda böyle bir şey oluyor. Diyor ki tutun lan şunu diyor Ted'le Ned'e. İkisi bir anda tutuyor. Onlar da böyle kalıyorlar. Sonra üçü bir anda böyle böyle toz tanesine dönüşüyorlar. Tavana uçuyorlar hepsi. Öyle kalıyorlar. Sonra onları süpürüyorlar. Çöp atıyorlar. Yani çok güzel bir hikayeydi. Pes etmemeyi anlatan bir hikayeydi bence. Pes etmiyorlar çünkü hiç. Arkadaşlar kitabım bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma, videoma abone olun. Beni umarım beğenmişsinizdir bu tanıtımımı. Yorumlar yapın, like atın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.